Tabii ki öğrenci her şeyden önce kendi sorumluluklarını kendi almayı, kendi ayakları üzerinde durmayı, kendi problemlerini çözmeyi öğreniyor. Bu süreç içerisinde kendi başına kendi farkındalıklarını, yeteneklerini gözlemleme fırsatı yakalayabiliyor. Bu da tabii ki öğrenciye çok farklı bir bakış tarzı kazandırıyor. Bunun yanı sıra bu okulda hem yatılı tecrübesini yaşarken farklı kültürlerden, farklı ülkelerden gelen öğrencilerle kendi iletişimini kurduğu dönem içerisinde bir uyum içinde yaşamayı öğreniyor. Zorlandığında tabii ki kendi sorunlarını kendisi çözüyor. Yani bu durumda gerçekten de yurt dışında bir eğitim alan lise öğrencisi olarak kendisini tanımayı öğreniyor diyebiliriz. Genelde zaten aileler şöyle söylüyor, yani öğrenci eğitime başladıktan sonra ve eğitime gidip döndükten sonra giden öğrenci ile dönen öğrenci aynı değil diyebiliyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.